Oh, mis gibi koktu. Geldi mi Zeynep?
Abla.
Zeynep ne oldu? Bir şey mi var?
Şimdi gelirken Murat'a rastladım ben. Takıldı peşime konuşa konuşa evin önüne kadar geldi.
Ee?
Kapıda Elif'i de gördü. Yani senin tahliye olduğunu da öğrendi. Ya gidip babama söylerse ne yapacağız şimdi?
Söylerse söylesin Zeynep, ne istiyorsa yapsın.
Ama ya babam öğrenirse?
Öğrensin bilsin, umurumda değil. Geçti artık o günler Zeynep. Veysel'e boyun eğecek falan değilim ben artık. Benim kimseden korkum yok. Ya sustukça boyun eğdikçe üzerimize geldiler, hırpaladılar. Bundan sonra yok artık öyle. Güçlü duracağız Zeynep. Artık istedikleri gibi de davranamayacaklar bize. Kızım yavaşça boğulacaksın.
Çok güzel olmuş ama anne. Ne yapayım?
Afiyet olsun Elif'ciğim.
Sağ ol Gülnur. Zahmet etmişsin.
Hiç olur mu öyle şey, ne zahmeti? Sevinçten, heyecandan yemekle falan uğraşamazsınız diye düşündüm.
Çok sağ ol canım. Annen mi yaptı? Ellerine sağlık.
Yok, annem değil, ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Evet, annem yemek yapmayı pek sevmez.
Öyle mi?
Hı hı.
Ben yemek yapmayı severim ama ütü yapmaktan hiç hoşlanmam. Hele ki yazın.
Ama kızımız çok becerikli. Baksana dolmalar kalem gibi vallahi. <laughs> Bu arada gerçekten her şey için çok sağ ol Gülnur.
Ne demek Zeynep?
Zor günlerimizde beni hiç yalnız bırakmadı. Hep yanımdaydı. Bütün acılarımı, sıkıntımı benimle paylaştı sağ olsun.
Zeynep, o nasıl söz? Sen benim arkadaşımsın. Şayet bir faydam olduysa benden mutlusu yok.
Olmaz mı? Fazlasını bile yaptın.
Allah senden razı olsun Gülnur. Ben de çok teşekkür ederim sana. Arkadaşlığın için, desteğin için. Zeynep'in senin gibi bir arkadaşı olduğu için ben çok mutluyum. Gerçekten.
Ben de çok şanslıyım. Onu tanıdığım için.
Bırakalım şimdi bunları. Artık berabersiniz ya. Çok şükür dualarımız kabul oldu.
Haklısın.
Ben de dua etmiştim. Annem yanımda olsun diye hep dua ettim.
Canım kızım benim. Güzelim.